Satranç gerçekten çok güzel. Özellikle de böyle oyunlarla daha bir güzel. Quinteros D4 ile başlıyor. Ribli'nin tercihi at F6. C4, E6, at C3. Arkadaşlar, burası beni hep heyecanlandırır. Acaba Benoni savunması olur mu? Maalesef hayatta her istediğiniz olmuyor. Ribli'nin tercihi fil B4 Nimzo Hint savunması. Atı açmaza alarak merkez kareleri üzerindeki kontrolünü arttırdığını söyleyebiliriz. Ayrıca merkez D piyonuyla ilgili kararını vermedi. Duruma göre D6 veya D5 daha doğru olabilir. Tabii ki temel fikirlerden bir tanesi de rakibin piyon yapısını zayıflatmaktır. Bu açıdan bakıldığında Quinteros'un vezir C2 tercihi oldukça mantıklı. Artık C3 karesindeki alışı piyon yapısını zayıflatmadan vezir alır C3 ile karşılayabilir. Tabii ki şöyle bir problem var. Açılışta vezirin erkenden geliştirilmesi pek önerilmez ve bu nedenle ileride veziriyle tempo kaybedecektir. Peki, vezir C2'nin ardından C5. Merkez D4 piyonunla ilgili ne düşünüyorsun? Hemen öğrenmek istiyorum diyor rakibine, bir karar ver. Ve burada elbette gerilimi tutan E3, at F3 gibi seçenekler vardır. Karşılaşmada D alır C5 yapılmış. Evet, ilk bakışta bu kadar değerli merkez piyonundan çok kolay vazgeçti gibi duruyor, değil mi? Bunun arkasında bir fikir olmalı. Peki. Şu noktada yanıtlanmayı bekleyen çok önemli bir soru var. C5'teki piyonu nasıl geri alacaksın? Fille alırsan bu tempo kaybı olur. Peki bakalım. D alır C5 ile birlikte kısa rok, önce şah güvenliği ve fil F4. Quinteros vezir kanadı gelişimi üstünlüğünden faydalanmak adına vezir filini geliştirdi ve bir süre daha kısa rok atmayı erteleyecektir. Peki, fil F4 ile birlikte at A6. Demek ki Ribli piyonu at ile almak istiyor ve sonrasında at E4'e gelebilir, açmaza yüklenebilir. Gerçekten güzel bir fikir. Arkadaşlar, burada açılış teorisinin önerdiği seçeneklerden bir tanesi fil D6. Karşılaşmada A3 tercih edilmiş. Şimdi satrançta her açılışın arkasında bir felsefe, fikir vardır. Burada olduğu gibi. Az önce D alır C5 ile şimdi yapılan A3 sürüşü oldukça bağlantılı fikirler. Eğer dönüp fille alırsa tempo kaybı ve bir de B4 temposu gelir. C5 piyonu filin geri dönüş yolunu kapattı.
Ve D alır C5 ile A3 aslında rakibin elinden fil çiftini almak üzerine kurulu bir fikir. A3 ile birlikte fil alır C3, vezir alır C3 ve at E4 tempoyla gelen bir ara hamle. Ver veziri. Ve az önce söylediğimiz gibi vezirin erkenden geliştirilmesinin problemleri. Peki ben de vezir D4 gelirim ve atı isterim diyor. Burada Ribli at A alır C5 tercihinde bulunuyor. İyi güzel de ben bu karşılaşmayı incelerken burada aklıma hemen şu soru geldi. Şimdi bu atlar birbirinin savunmasına bağlı. Peki öyleyse B4 materyal kazandırmaz mı? At A alır C5 ile birlikte eğer burada B4 yapılsaydı at B3. Çok güzel, ver veziri ver kaleyi. Vezir alır E4, at alır E1. Peki iyi güzel kaliteyi aldı da bu köşedeki at buradan çıkabilecek mi? Bu çok önemli. Tabii ki acele ederek vezir B1 gelirse vezir F6 savunması var. Bu sebeple burada fil E5 en iyisi. Şimdi atı istiyor. Ve bu at nasıl buradan çıkacak? At B3 yapılırsa vezir C2 gelir ve atın gidebileceği bir yer yok. Bütün kareler tutulu. Ben 2 gün sürekli 10-15 dakikalık sürelerle hani bu pozisyon üzerinde çalıştım. Tabii ki bu konumun büyük ustalar seviyesinde bir teorisi olduğunu tahmin edebiliyorum. Ve burada bakmıyorum teoriye. Kendim bulmaya çalıştım ve sonunda başardım arkadaşlar. Burada çok güçlü bir hamle var. Nedir o? A5. Evet, gerçekten çok güçlü. Peki nedir bu A5? Fil alır A1'e, A alır B4 yapıyor ve A3 piyonu açmaz da şimdi o piyonu alabilir ve materyal olarak baktığımızda at ve file karşılık kale 2 piyon olacak. Ve tabii ki bir de şah kanadı gelişimi göz önüne alındığında bütün taşlar başlangıç yerinde, şah merkezde mükemmel bir gelişim üstünlüğü söz konusu ve bir geçer piyon, yani rakibi taşları arasındaki uyumu henüz sağlayabilmiş değil ve bundan faydalanmak adına vezir kanadından gerçekten güzel bir baskı atak fikri oluşurdu. Tabii ki tekrar at A alır C5'e geri dönelim. B4 yine yapılabilirdi. Burada Quinteros öyle gözüküyor ki rakibinin açılış hazırlığına, bilgisine güveniyor. Kale D1 geliyor. Ve artık at B3 söz konusu değil. Bu sebeple gerçekten B4 istiyor. Bu nedenden dolayı E4 karesindeki bu arkadaşımızı D5 ile tutmayı tercih etmiş Ribli.
Ve güzel bir fikir. Ben gelişimde gerçekten büyük bir üstünlük elde ettim. Şahın halen merkezde ve rakibinin şahına daha kolay ulaşabilmek için dikeyleri, pozisyonu merkeze açmak istiyor. Çok prensipli bir yaklaşım. Ve burada Quinteros rakibinin bu isteğini yerine getirir ve D5'ten piyon almaya çalışırsa tabii ki rakibi vezirleri değişmeyecek. Bir de üstüne D5'ten tempolar alabilirdi. Bu sebeple burada B4 yapıyor. Mantıklı bir tercih. Yani şahına doğru yakın duran bu atları merkezden uzaklaştırmak istiyor. At A4 ile tahtanın köşesine geldiğinde tabii ki C3 karesi bu atların çok mutlu olacağı bir kare. Şimdi at A4 ile birlikte F3 tercih edilmiş. Ver atı. At E C3'e geldiğinde kale D3 ve bu at düştü düşecek derken Ribli mükemmel bir fikir buluyor, F6. Yani büyük ustaların açılış bilgisi, açılış hazırlığı beni genellikle şaşırtıyor arkadaşlar. Şimdi F6 ne istiyor? Şu merkezdeki piyon kütlesine bakar mısınız? Mükemmel. Ve E5 ile ver veziri ver fili diyecek. Peki problem yok. Fil D2 gelirim, atı yine istiyor. E5 ver veziri, vezir H4'e D4. Tempolarla gelen piyonlar atı korumayı başardı. Şimdi E3. Fil F5 tempolu gelişim, kaleyi istedi. Quinteros oralı bile değil. Fil alır C3, yani şu güçlü atlardan bari birini alayım düşüncesiyle. Ve olur da rakibi D3'teki kaleyi alırsa bundan mutlu olur. Fil alır D3 tempoyla H7'yi isteyerek gelir. Bu nedenle Ribli kaliteyi almıyor ve at alır C3 yapıyor. Hep söylüyoruz ya, atlar rakip alana yakın olmalı. Bu at bunu fazlasıyla yerine getiriyor diyebiliriz. At alır C3. Ve şimdi kalesini D2'ye gelme fırsatı buldu. Şimdi tahtaya baktığımızda gerçekten Zoltan Ribli'nin mükemmel bir gelişim üstünlüğü var. Şahı da oldukça güvende. Bir de gelin Quinteros açısından bakalım. Şah merkezde, buradaki bütün taşlar başlangıç karelerinde, yani rok atmak için birçok hazırlığa ihtiyacı var. Peki Ribli bu avantajından faydalanmak adına ne yapmalı? Tabii ki taktik ve hayal gücü.
Şimdi D4 piyonu açmazda gibi duruyor değil mi? Peki gerçekten öyle mi? Size burada Ribli D alır E3 yaptı desem ve veziri bıraktı desem ne dersiniz? Bence mükemmel, harika. Kale alır D8, kale A alır D8. Dikkat edin. Sadece vezire karşı kale aldı. Materyal olarak oldukça geride. Peki kale D1 mat istiyor. Buna ne demeli? Şimdi fazla bir seçenek yok. Fil E2 matı tutmuş ve kale D2. Bakın veziri bırakıyorsunuz. Sadece kaleniz var. Bir şey hani sanki vezir feda etmemiş gibi oynuyor. Kale D2. Ne yaptı? Atı savunmaya bağladı ve şimdi diğer kaleyi D8'e gelecek. D1'den mat etmek isteyecek. Bu nedenle burada G4 yapılmış. Fili isterken hani şahı da bu tehlikeli mat olmadan belki buradan uzaklaştırırım düşüncesi böyle bir rotayla. Ve şimdi geliyorum diyen fil D3 hamlesine bakın. İnanılmaz. Olağanüstü. Yani fil D3 geliyorum diyor ancak yapabileceğiniz bir şey yok. Yani fili alırsa mat var. Fil D3'e ne yapmış? Şah F1. Yani söylediğimiz gibi belki şahı uzaklaştırabilir. At alır E2, açarak şah söz konusu. At alır E2'ye, kale alır E2. Şimdi kaleyi H2'den açacak, şah ve veziri almak istiyor. Bu nedenle şah G1 ile bu çaprazdan çıkmış. Mantıklı duruyor. Ve burada Ribli'nin kale D8 tercihinden sonra Miguel Quinteros karşılaşmayı terk ediyor. Ve gerçekten yani savunma yapmak neredeyse mümkün değil. Peki bizler kısaca bakabiliriz. Nasıl bir senaryo olabilirdi? Zaten fazla bir seçenek yok. Hani diyelim ki H3 yapılsın. Şimdi burada fil G6 gelirdi ve ne istiyor? Kale D1 mat istiyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Kale D1 mat istiyor. Hadi diyelim şah F1 gelsin, hani kaleyi alayım düşüncesiyle. Buna da diğer kale D2'ye gelir ve şimdi daha sonra fil D3, bakın E2'deki kaleyi tuttu. Kale D1 mat istiyor ve savunma yok. Yapacak bir şey yok. Bu sebepten dolayı kale D8'e Quinteros terk etmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhalde bu vezir fedası beni bir kış idare eder. Tabii ki sizi bilemiyorum. Peki kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.